Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Barkın yok. Barkın çalışmaya başladı. O yüzden bazı videoları başlangıcını ben çekeceğim. Devamını Barkın'la çekeceğiz veya tüm videoyu tek başıma çekeceğim. Bu videomuzda ne var? Böyle bir sürpriz yumurta aldım Kinder. Bunda ne yapacağız peki? Başka bir şey, hiçbir şey yok. Baştan bir açalım onu, ben yiyeyim. Bunu sonra yiyelim. İçinden çıkan oyuncağa bakalım. Şöyle küçük bir aslan çıktı. Neyse, bunları kenara koyalım. Bunu da sonra yerim. Asıl olayımıza gelelim. En son kutu açılım videomuzda göstermiştik. Bol miktarda torpil almıştık. Bu yumurtanın için torpil tozu dolduracağım. Sonrasında Barkın'la yanına bir şey koyup patlatırız. Bunu bir hazırlayayım ben öncesinde. Bayağı bir torpilimiz var. Kaç tane torpil alacağını bilmiyorum. Bu şekilde sonrasında bantlamak için bant da aldım. Bıçak da aldım. Toplam on tane torpil aldı. Daha fazla zorlamak istemiyorum. Şöyle bayağı ağzına kadar doldu. Dökülür fazla koyarsam. Şu an pamuk almayı unutmuşum. Bunun üstünü pamukla kapatacağım. Bir baskı oluşsun. Sonra kapağını kapatacağım. Üst tarafından da fitil için küçük bir delik açacağım. Sonra bunu bir şeyle patlatacağız. Şu an aklımda yok. Barkın'la da konuşurum. O zaman patlatacağımız yerde patlatacağımız şeyle görüşürüz. on tane torpille yumurta hazırladık. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, evde sürpriz yumurtanın içine on tane torpil tozu doldurmuştum. Barkın yoktu. Patlatmayı beraber yapıyoruz şu an. Peki onu ne pat neyle patlatacağız? Şöyle bir buçukluk şişenin içine alçı ve su doldurduk. Tam donmadı. Biraz sıvı. Bunu onunla patlatacağız. Ayrıyetten sürekli isteyenler vardı. Un patlat diye. Un değil, alçı patlatacağız. Küçük şişeye de normal toz şeklinde koydum. İkili torpil yaptım. Bunu koyacağız içine, patlatacağız. Bakalım ikisi de nasıl patlayacak. O zaman patlatmaya geçelim. Ve toz olanı ilk önce yakıyoruz. Bakalım nasıl patlayacak.
Tabanca gibi patladı. Ve büyük olanı da patlatıyoruz. Onlu yumurta torpille. Bakalım bu nasıl bir patlama olacak.
Siz kaçın, ben geliyorum.
Doğru diyorsun. Barkın biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ikisi de şahane patladı. Öyle böyle değil. Onlu yumurta torpilini patlattığı şişenin hali böyle. Tozlu olan da çok güzel patladı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bu tarz patlatmalar için bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın, bay bay.